Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Bayram. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin 5. bölümünü çekiyoruz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde ne yapmıştık? Bir önceki bölümde maden girişimizi yapmıştık. Şöyle güzel bir maden girişimiz vardı. Ve daha sonrasında da balık farmımızı yaptık. Balık farmımızda ne işe yarıyordu? Eşya kasmak için bir balık farmı yaptık. Ben bölüm dışında bir kere açık bırakacağım birkaç gece. Ve bayağı bir balık farmından şey kasacağız. Eşyamızı kasacağız. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Birazcık başarımlarımıza bakacağız. Daha sonra da burayı balıklı göl haline getireceğiz ve üstünü camla kapatacağız. Böyle bir görevimiz var. Bir de başarımlara da bakacağız bunun yanında. Çevre düzenlemesiyle de bölümümüzü geçireceğiz. Dilerseniz bir kere bir uyuyalım arkadaşlar. Şöyle buraya da bu arada iki tane yatak koydum. Evet. Diğer evimize sürekli gidip gelmeyelim diye buraya da yatağımızı koydum. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Zaten elimizde kovamız da var. İlk olarak dilerseniz gölümüzü yapalım. Şimdi yeni şeyle galiba şöyle balıklara tıkladığınız zaman arkadaşlar somon kovası oldu misal. Görüyorsunuz değil mi? İçine balığı alıyor. Bir tane de böyle bir gelişimimizde yaptık. Taktikçi balıkçı diye. Şöyle de gelip içine bıraktığınız zaman balığı buraya taşımış oluyorsunuz arkadaşlar. Şunu da kıralım. Zaten balıklar çıkamıyor. Şöyle birkaç tane daha balığımızı alalım arkadaşlar. Su alıyorsunuz. Daha sonra balık alıyorsunuz. Balık alıyorsunuz ve oluyor bu iş. Yani ben dedim ki bizim de bir balıklı gölümüz olsun. Yani kendimiz özel bir balıklı göl yapalım dedim. Hem bu göl değerlendirmiş oluruz. Ben sadece üstünü kapatacaktım arkadaşlar. Dedim yani içine balık da koyalım. Ben böyle bir akvaryum havası da verir dedim. Gel lan buraya. Balıklar da tutması var ya. Evet, şöyle şunları da koymaya devam edelim arkadaşlar. Böyle bir 5-10 tane getirsek herhalde yeter. 5 tane 6 tane getirsek yeter herhalde diye düşünüyorum. Zaten burada da var o kadar. Onda sıkıntı yok balıkta. Şöyle aldık.
Ve götürüp koyalım. İnşallah arkadaşlar bu serimiz uzun soluklu olacak. Yani bir 100 bölüm, 150 bölüm, sezon sezon yapacağız ama bunu. Mesela 50 bölümde birinci sezon finali yapacağız. Daha sonra 100. bölümde ikinci sezon finali. 150. bölümde final yapacağız. İnşallah ömrümüz o zamana kadar yeterse ve biz de bu işi bırakmazsak, sağlıklı bir şekilde hayatımızı devam ettirirsek bu serimizi de böyle bir uzun soluklu tutmayı düşünüyorum. Çünkü Minecraft oyununu seviyorum ve yani yapı konusunda, daha sonra güncellemeler konusunda şu anda galiba 1.16 sürümü de geliyor yolda gibi. Snapshotlarını falan çıkartıyorlar. Yani mesela hiç durmuyorlar. Sürekli güncelleştiriyorlar oyunu ve sürekli de yenilikler getiriyorlar. Eskiden misal denizde hiçbir şey yoktu. Denizlerle ilgili çok az bir güncelleme yapmışlardı. Çok büyük deniz güncellemeleri geldi. Daha sonra çok büyük macera güncellemeleri geldi. Gemiler filan geldi. Daha sonra çok büyük yapı güncellemesi geldi. Filan, yani beton yapılar geldi. İşte böyle oyunun şeyleri filan değiştirildi. Bayağı bir güncelleme yapıldı yani. O yüzden dolayı bu oyunun uzun soluklu tutmak istiyorum. Bu kadar yeter bence. Bir anda balık dışarı çıktı zannettim. Öyle gözüme gözüktü herhalde. Neyse, kovamızda doldurduk. Kova da lazım olur bu arada bize. Şimdi oraya üstünü şöyle camımız varsa camlarla kapatmak istiyorum. Bu arada birazcık daha cam eritmemiz gerekebilir. Neyse. Şöyle bir kapatalım bakalım. Aynen, cam eritmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey yapalım. Fırınla hatta bir gidip bakayım. Belki de önceden erittiğim camlar da olabilir. İleriki bölümlerde büyük bir tane depo yapacağız. O da bu arada buradan söyleyeyim. Böyle birkaç bölüme de şeye gideriz galiba. Nether'a da gideriz çünkü Nether'a gitmemiz gerekiyor. Hem gider biraz iksir falan da toplarız.
Şöyle şu kömürleri şuraya atayım. Yemek üstümüzde durabilir. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle durun, yanlış yere girdim. Kovan onlar değil. Şimdi ne yapabiliriz? Minecraft kısmına gelelim. Bir kovaya lav doldur diyor. O görevi yapabiliriz. Bir de kalkanla oku engelle diyor. Onu da yapabiliriz. Daha sonra şunlar yapılamaz şu anlık. Başka da yapabileceğimiz bir görev var mı diye bakıyorum. İpekçi dokunuş gerekiyor görev içinde. Şu anlık bir şeyi yapalım arkadaşlar. Bu arada şuradan birazcık daha odun kıralım. Bölüm arasında bir de odun kastım. Bir önceki bölümde söylemiştim zaten odun kasacağımı. Çünkü oduna sürekli ihtiyacımız oluyor. Yapılarda da odun kullanmamız gerekiyor. Bölümde şey olmasın diye ben burada odunumuzu sürekli böyle ekerek büyüdüler. Ben de geri kırdım, kazdım. İleride bu odun işini de şeye çevireceğiz zaten. Otomatiğe çevireceğiz. Yaptığımız her şeyi otomatik bir şekilde, otomatik demir farmı, otomatik altın farmı, işte otomatik zombi farmı filan, odun farmı, kömürler, hızlı bir tane fırın yapacağız filan. Öyle ileriki bölümlerle ilgili de birkaç tane tüyo vermiş olayım buradan. Yani bomba gibi bir bölümler bekliyor ileride bizleri. Ben kaçırmamanızı tavsiye ederim yani. Nacizane kardeşinizi dinleyin. İleriki bölümleri siz de sabırsızlıkla bekleyin. Ben çekmek için sabırsızlanıyorum. Siz de beklemekte sabırsızlanın. Evet şöyle. Bu arada aniden büyüdü bir tanesi. Şimdi şurada bir tane lav vardı. Şurada misal bir tane arı kovanımız var arkadaşlar. Bunu kullanmamız gerekiyor ama ipeksi dokunuşlu almamız gerekiyor. Bu arada arı güncellemesini hiçbir fikrim yok. Onunla alakalı hiçbir şey yapmadım. Araştırma yapmadım. Onu da yapacağım. Neredeydi? Tarafta mıydı acaba? Diye bir bakayım.
Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada bu çiçekler ne burada böyle? Oha. Çiçek bayomu diye bir tane bayom vardı bir de. Bir görevimizde de şey var. Tüm bayomları keşfet diye bir görev var. Şey var. Görev var. Bu arada lav bulamadım. Neredeyse. Şu ata bir bakalım bakalım. Oo bak. O at iyiymiş aslında da. Can olarak aslında bizimki kaç canlıydı bilmiyorum da. Kötü, bu da değil. Burada bir tane eşek var, ona bir bakayım. Bu da kötü. Muhtemelen bunlara bakmıştım önceden. İleride kurt da evcilleştireceğiz. Kurt da bize lazım olacak. Şeyi bulamadım ya. Şu nehri de bir kere keşfetsek iyi olur aslında. Nereye kadar gidiyor acaba? Şöyle bir geçişli bir nehrimiz varsa aslında iyi olabilir. Bunu kullanabiliriz. Böyle bir tane sandal yapalım da keşfedelim dilerseniz. Hatta önce bir uyuyalım. Çünkü yaratıklar doğabilir. Şöyle. Daha sonra bir de şu fırınımızdan camlarımızı da alalım. Neredeyse yarıdan çoğu pişmiş. Bunlar aslında bize yeter. Şöyle bir keşf, yani bu bölümlerde biraz keşif falan da yapalım diyorum. Çünkü etrafı tanımamız gerekiyor. Yapıları en uygun nereye yapacağımızı böyle keşfedebiliriz. Anlayabiliriz. Vallahi belki de okyanusa gidiyor olabilir bu. Çünkü Orası değil. Burası da sona ulaşıyor. Birkaç tane dağı yememiz gerekebilir. Gerek olursa. Aa, kurt. Neyse dursunlar bakalım. Çünkü kemiğimiz yok. Keşke uyumasaydık. İskelet öldürecektik biz. Niye uyuduk ya? Neyse. Bir daha akşam olursa eğer ki bölümde hemen onu yapalım. O işi unutmayalım. Bir görev yapmamız gerekiyor. Bir de kurt için onu bir şey yapalım bakalım. Bir de buraya bir kayık şey gibi, liman gibi bir yer yapacağız. Kayıklarımızın falan olduğu. Onu da planladım. Gidelim bakalım. Şuraya bir gidelim. Burası bayağı gidiyor gibi. Evet, şu ağzımı açtım. Gidiyor gibi ama. Şöyle bu arada lav da buldum. Abi görevimizi daha yapabiliriz. Şöyle bir alalım. Sıcak şey görevinde yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Şu obsidyeni de kırabiliriz. Buradan sonra devam ediyor mu? Şurayı aslında bir açabilirsek şöyle burayı genişletiriz. Şöyle. Lav da bu arada bir şöyle genişlettiğimiz zaman burasını aynen şu kovamızla şuradan suyu alıp sınırsız hale getirirsek Şöyle. Dediğim gibi biraz çevre düzenlemesi yapacağız bu bölümde. O yüzden dolayı birazcık belki sıkıcı diyenleriniz olur. Ama yapacak bir şey yok. İleriki bölümlerde daha böyle eğlenceli olacak tabii ki de. Çünkü evet, burası sınırsız. Şöyle bir ginelim. Evet. Şöyle bir devam edelim bakalım. Bir açınca devam etti aslında ama yine mi bitti yoksa yine devam ediyor gibi ama yok, bu sefer kesin bitti. Şunu da alalım. Şeker kamışını da otomatikleştireceğiz. O da sıkıntı değil. Evet, bitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Aslında nehri güzel. Nehri kullanabiliriz. Birazcık yapay yoldan şey yapabilirsek aslında bayağı iş görür diye düşünüyorum. Şöyle bir gidelim. Gölümüzü tamamlayalım. Bir de eğer ki ben videoyu keseyim, akşam olsun, gece olsun. Daha sonra şeyimizi yapalım. Burası da mağara ama burayı da kapatırız muhtemelen. Şöyle gidelim, şeyimizi, şu bulduğumuz eşyalarımızı bir sandığa koyalım. Sandıklara. Şöyle. İleride bu şeyleri ayırmam gerekiyor ya.
Neyleri? Sandıkları falan ayırmam gerekiyor. Çünkü çok şey oluyor. Mesela toprak, odun, ondan sonra taş. Bunlar hepsi şey ya. Fazla fazla bulunan şeylerden olduğu için. Bu arada sürekli de boş harcıyoruz. Şeyden olsa gerek herhalde. Çöl yanımızda olduğu için. Gidelim birazcık da şey alalım. Toprak alayım. Toprak gerekli şu anlık. Şöyle bu kadarına da gerek yoktu ama yine de alalım bakalım. Şöyle şurayı birazcık dolduralım. Şöyle şuralarda dolduralım. Orayı niye dolduramadık? Aynen. Biraz şöyle devam edecek yol biçiminde. Böyle şuraları artık düzenlemeyle filan geçireceğiz arkadaşlar. Düzenlemeyle buraları daha da güzelleştireceğiz. Bu bölümde çok bir şey yapmadık gibi görünüyor ama şöyle güzel bir tane balıklı gölümüzü yaptık. Birazcık keşif yaptık. Birazcık çevre düzenlemesi yaptık ve böylelikle bölümümüzün de sonuna geldik artık arkadaşlar. Şöyle şunları koyayım ve daha sonra da videomuzu artık burada noktalayalım diyorum. Evet arkadaşlar, halen kanalımıza abone olmayanlar varsa, çünkü bazıları izlemeye dalıyor ve abone olmayı unutuyor, beğenmeyi de unutuyor.
Bu arkadaşlara hatırlatma yapalım diyorum. Kanalımıza abone olun. Daha sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.